Evet, seni dinliyorum.
Merak etme, sana her şeyi tüm gerçekliğiyle anlatacağım.
Ne konuşuyorlar acaba ya? Allah Allah. Ya beni niye yanlarında istemedi bunlar? Allah Allah. Ha, şişt, yakışıklı çocuk. Gel bakayım buraya. Gel gel.
Yürü abi, mendil mi lazımdı?
Ne mendil lan? Salla şimdi mendili. Bana bak. Sen bunu kazanmak ister misin?
Evet.
Şurada iki tane abla var, görüyor musun?
Evet.
Yanlarına gidiyorsun. Çaktırmadan mendil satıyormuş gibi gözüküp lafları dinliyorsun. Sonra bana gelip her şeyi anlatıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Dediğim gibi hepsi benim hatam. Yani babam öyle birden çıkıp gelince ben de yalanlarımı gizlemek için Civan'dan yardım istemek zorunda kaldım. Yani bir oyun oynayalım istedim ama babam bir anda şirkete gelince ve senin hamile olduğunu öğrenince işler biraz karıştı. Yani gerisini sen de biliyorsun. Açıkçası ben işlerin sana kadar geleceğini tahmin edemedim ki. Evet, yanlış yaptığımı biliyordum bilmesine. Ama babamın gerçeği öğrenmesinden çok korktum.
Ablalarım mendil ister misiniz?
Yok ablacığım, sağ ol. Benim anlamadığım, sen niye babana evliyiz yalanını söyledin?
Çünkü evleniyorduk. Yani evlenmek üzereydik. Yani Civan benimle evlenmek istiyor zannediyordum. Şimdi emin olmadan niye babana söyledin diyeceksin. Çünkü benim babamla ikili ilişkim normal bir baba kız ilişkisi değil. Yani travmalı bir çocukluğum var. Of. Bunları anlatmak çok zor.
Ben seni anlıyorum. Tamam ama Civan...
Ya Civan hiçbir şey yapmadı. Hepsi benim hatam. Özür dilerim.
Tamam yani özür dileyecek bir şey yok. Babaları mutlu etmek için onlara yalan söylemek zorunda kalmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Hem ayrıca o Civan ahlaksızı seni yarı yolda bırakmasaydı sen de bunları yapmak zorunda kalmazdın.
Canım öyle de deme kocan şimdi. <laughs>
Kocam olması sana yaptığını değiştirmiyor sonuçta. Hem kimden bahsettiğimizi biliyoruz ikimiz de.
Yani öyle de. Yine de söylemesen.
Yapma. Tanımıyorsun sanki o yalancıyı.
Yani tabii azıcık yalancı olabilir.
Azıcık mı? Ay bayağı düpedüz dolandırıcı.
Demesen yine de ya.
Ay emin misin?
E, tamam ya, uf, sahtekarın teki.
Sahtekar. Dolandırıcı. Pis dolandırıcı.
Dolandırıcı.
<laughs>
Yuh. Gülüyorlar ya. Ya niye gülüyorsunuz şimdi siz durduk yere? Yani gülüyorlarsa işleri iyi gidiyor. Yani tatlıya bağlan demektir. Gülün gülün güzel. Ha, Ne oldu? Ne konuşuyorlar?
Yazık abi ya bu kızlara.
Niye yazık ya? Gülüyorlar işte oğlum, niye yazık?
Sen öyle güldüklerine bakma. Çok fena dertlenmişler. Ama hep o Civan ahlaksızının yüzünden.
Civan ahlaksız. Niye ki, ne oldu?
Niyesi mi var abi? O Civan denen düzenbaz bunların ikisine de bir şey yapmış.
Canım sen şimdi tanımadığın adam hakkında niye öyle konuşuyorsun? Öyle değildir o adam canım, Allah Allah.
Ne diyeyim abi? Ahlaksız ahlaksız demeyeyim de ne diyeyim? Sen söyle.
Bir önce adamı tanıyıp dinle. Tamam mı? Bilip bilmeden adamı yargılama. Senin ana baban yok mu ya? Sen ne ahlaksız adamsın sen ya? Ha? Allah Allah oğlum. Bana bak. Senin ana baban sana terbiye vermedi mi? Tanımadığın adam hakkında böyle konuşuyorsun.
Vay, sensin değil mi ablaların bahsettiği o Civan? Fıstık gibi kızlar be. Hiç mi vicdanı sızlamadı? Hiç mi Allah'tan korkmadı?
Konuşma lan bilip bilmeden. Konuşma. Ulan bacak kadar boyunla bir de senden burada fırça mı yiyeceğiz?
Diyecek laf bulamayınca anca atar yaparsın böyle. Bir de alet etti beni ahlaksızlığına.
Tamam. Tatava yapma. Hadi yürü git. Hadi bacak kadar boyla yürü.
Paramı almadan şuradan şuraya gitmem.
Ne parası lan? Bir saattir bir ton laf ediyorsun bana burada. Çen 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 çen. Para bana yok. Yürü hadi.
Yok öyle ya ama. Alnımızın teriyle iş yaptık burada. Paramızı da söke söke alırız.
Oğlum bak hala konuşuyor. Git dedim lan. Yürü git. Git buradan.
Ablaların dediği kadar var mısın ha? Dolandırıcı dediler senin için. Az bile demişler.
Oğlum ne dolandırıcısı lan? Ne dolandırıcısı oğlum? Bana bak sensin dolandırıcı, tamam mı? Şimdi buradan bas git. Yemin ediyorum seni burada ezerim çocuk. Yürü hadi. Yürü.
Ha öyle mi? Ablalara gidip her şeyi anlatayım da sen gör gününü. Abla!
Dur, dur. Allah'ım yarabbim.
Böyle düşünüyorsan niye evlendin ben onu anlamadım. E anlatıyordun, hadi anlat. Hayır evlendin istemeye istemeye bir de hamile kaldın.
Ee, o uzun hikaye, ben anlatırım sonra.
Al şu parayı. Al da bas git.
Ha, böyle yola gelirsin işte.
Hadi bas git, gözüm görmesin. Vallahi konuşma, hadi yürü.
Bu yetmez. Az daha dökül bakalım.
Lan oğlum bela mısın? Biz seninle bu parayı anlaşmadık mı?
İşler değişti. Az önce bana ters yaptın. Anlaşma bozuldu. İki katını isterim.
Allah. Tülü kafa. Al şunu. Bas git hadi yürü. Dolandırıcı.
Dolandırıcı dolandırıcıyı dolandırdı.
Lan oğlum lan. Belite bak. Ayaküstü iki dakikada dolandırdı beni. Çarptı. Neyse. İşine odaklan oğlum. İşine odaklan. Yani ikisi bir olup bana geçirdiğine göre her şey yolunda gibi. Yüzleri gülüyor. Vallahi yüzleri gülüyor. Oldu bu iş. Aferin Nazlı.
Ben senden özür dilerim Şimal. Seni de böyle bir şeye alet ettiğim için çok özür dilerim.
Önemli değil yani. Beni biliyorsunuz. Ben böyle bir adamım. Yani sana bu durumda yardım etmeyeceğim de kime yardım...
Neyse olay tatlıya bağlandığına göre e, sorun yok.
Ben gideyim artık. Babam bekler.
Babasıyla ne sorunu var?
Çok zor yani. Küçük yaşta annesiyle babası ayrılmışlar. Sonra babası da evi terk etmiş. O da o yaştan beri kendisinin babasına kanıtlayacağım diye sürekli çalışmış durmuş. Sonra durum bu.
Bir de mükemmel bir evliliği olduğunu göstermek için.
Yani.
Sen de bu kızı oyaladın, kandırdın ve evlenmedin, öyle mi?
Konu bir anda bana nasıl döndü ya? Allah Allah.
Çünkü işin içinde bir Civan varsa konu her zaman o oluyor. Başka hiçbir konu olmuyor. Sahtekar.
Hanımefendi, ben şu anda özür dilenmesi gereken konumdayım. Nazlı'yla konuştun. Nazlı'yı dinledin öyle değil mi? Hayır ben şu an haklıyken bana şu an niye kızılıyor acaba?
Anlattı. Her şeyi anlattı. Onu nasıl terk edip gittiğini bir anda, kandırdığını, utancından babasına nasıl yalan söylemek zorunda kaldığını anlattı. Evet, her şeyi anlattı. Tıpkı bana yaptığın gibi onun babasına söylediği yalanı ortak olduğun için lütfetmiş gibi davranıyorsun. Bir de özür bekliyorsun. Yüzsüz.
Yok. Yaranılmaz. Bu kadın milletine ağzınla kuş tutsan yaranılmaz. Şu an bunu tartışmayalım. Çok sinirliyim. Hadi bin, bin.
Hop, ne yapıyorsun sen?
Ya seni eve götürmüyor muyum?
Götürme, istemez. Bari bir işe başladım, bitir. Koş yetiş de babası aymadan durumu kurtar. Mahcup olmasın kız.